Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başlıktan da anlaşıldığı gibi güzel bir haberlerimiz var. Yaklaşık olarak bir iki ay içerisinde meclis toplandığında ekonomik, ekonomik paket çerçevesi içerisinde YouTuber'lar için güzel bir haberler geldi. Aslında hem güzel bir, bizim için güzel, bir de devletin küçük çaptaki kanallardan vergi alamıyordu. Ve biraz da karmaşık durumlar vardı. Çünkü gelirler az. E, gidip de bu gelirle herhangi bir şekilde vergi dairesine mükellef olmak ya da defterler tutmak ya da e, vergi beyannamesi sunmak biraz zordu. Çünkü gelir çok azdı. Bunların kontrolünü devlet sağlayamıyordu. E, bundan dolayı da böyle bir yasa biz bekliyorduk. Zaten bu yasanın e, olması için daha önceden bir zeminler hazırlanmıştı. E, bununla ilgili de kanalımda videolar var. Bununla ilgili şöyle bir video vardı. Yani e, YouTube sadece bir kişinin bir tane AdSense adresi olur diye bir kural çıkarmıştı. İkinci bir AdSense'e müsaade etmiyordu. Çünkü AdSense bizim vergi numaramızdır ve bu vergi numaraya bağlı olarak da bir AdSense adresi oluşturuyoruz. Yani bizim T C kimlik numaramız üzerinden bir AdSense oluşturuluyordu ve herkesin bir tane, sadece bir tane AdSense adresi oluyordu. Bu AdSense demek bir vergi numarası demektir. YouTube üzerinden ve diğer Google hesapları üzerinden almış olduğumuz ödeneklerden gelen paralar o hesaplara yatıyordu. Bundan dolayı herkesin birer tane AdSense adresi oluyordu. İki, ikincisi olduğu zaman kişilerin AdSense'i banlanıyordu. Yani her ikisinden de olabiliyordu. Hatta para kazanmalar iptaline kadar da gidiyordu. Böyle bir zemin hazırlanmıştı. Bu zemin şu anda e, AdSense yolu üzerinden YouTube'dan almış olduğumuz paralar AdSense yolu üzerinden bizlere yansıtılıyordu. E, ve bundan dolayı devlet e, şimdi şöyle kendimden örnek vermek istiyorum. Mesela benim kanalım çok para kazanan bir kanal değil. E, senede üç bin liraya yakın para kazanıyordum. Fakat benim e, herhangi bir vergi dairesine gidip de e, bir işte muhasebeciyle konuştuğumuz zaman yaklaşık olarak iki bin beş yüz üç bin lira, belki de şu anda biraz daha fazla artmıştır. Fakat benim böyle bir param yoktu. Bundan dolayı ben limitimi yükseltmiştim. Yani her ay ben para çekmiyordum. Sadece örnek veriyorum dört bin lira olarak limiti ayarlamıştım. dört bin lira olduğu zaman ben paramı çekecektim. Bundan dolayı ben dört bin liraya yakın para kazandığımda gidip vergi dairesine kaydımı yaptıracaktım. Yaklaşık olarak iki bin beş yüz üç bin liraya yakın bir masrafı vardı. Şu anda öyle bir masraf olmayacak. Devlet YouTube üzerinden herhangi bir şekilde, her ne şekilde olursa olsun, on lira da olsa, bir milyon da olsa, bir milyar da olsa yüzde on beş vergi alacak. Yalnız bu tabii ki bunun bir e, taban ve tavan fiyatları var. Taban fiyatı şu anda Yaklaşık olarak e, yirmi iki bin ile elli dört bin arasında söyleniyor. Bu tam olarak netlik kazanmış değil ama e, altı yüz elli bin liradan bahsediliyor senelik. Fakat bir yerde yirmi iki bin lira olarak görmüştüm. Yani ayda siz eğer yirmi iki bin lira kazanıyorsanız, yirmi iki bin liranın altında kazanıyorsanız yüzde on beşlik bir vergi dilimi olacak. Yüzde, e, bu oran yirmi iki binin üzerine ya da elli dört binin üzerine kesin netlik belli değil ama eğer bu oranların üzerine çıkarsa her oran başına vergi dilimi artacaktır. Bu maksimum yüzde kırka kadar bu çıkıyor. Bundan dolayı şu anda küçük çaplı kanallar için güzel bir şey oldu bu. Hem yüzde on beşlik bir vergi alınacak. Yani şu anda yüzde on beşlik bir vergi alınması düşünülüyor. Bu vergi AdSense üzerinde yapmış olduğumuz ve kayıt ettiğimiz I B A N adresi üzerindeki banka I B A N adresi üzerine yatıracak ve devlet direkt olarak o I B A N üzerinden banka hesabına yatan para üzerinden banka, hangi banka olursa olsun o banka yüzde on beşlik bir vergi kesecek ve bu vergiyi Maliye Bakanlığı'na aktaracak. Bundan dolayı güzel bir şey oldu çünkü e, gidip de herhangi bir muhasebeciye gittiğimiz zaman işte damga vergisidir, pul vergisidir, bir sürü teferruatlar var bunların. Bu, bu tür şeylerden kurtarıyoruz. Kesin olarak e, bir bilgi olarak kesin bir bilgi yok ama şöyle bir durumda söz konusu, eğer siz AdSense'inizi açarken kişisel olarak açtıysanız herhangi bir sorun yok. Çünkü kişisel olarak açtığınızdan dolayı siz e, herhangi bir muhasebeciye gidip de kayıt olmanıza gerek yoktu. Yani şu anda gerek yok. Direkt olarak oradan alıyorsunuz ama eğer işletme hesabı olarak açarsanız, işletme hesabı olarak açtığından dolayı bir defter tutmanız gerekiyor. Yani muhasebe defteri, bir vergi dairesine kayıtlı olmanız lazım. Bu tam olarak neti kazanmış değil ama büyük ihtimalle onlar o e, işletme hesabı olarak AdSense'inizi açtıysanız bu arkadaşlar yine e, yaklaşık olarak yüzde yirmi ile yüzde yirmi beş arasında vergi ödemek zorunda kalacaklar. Ama eğer kişisel olarak açtıysanız yüzde on beş gibi bir, bir kesinti peşinen yatırılacak ve size hesabınıza yüzde on beş kes-, kesintiden sonraki para geçecek. Videolarımızda da bundan bahsetmiştik. Bir AdSense oluşturabilmeniz için on sekiz yaşından büyük olmanız gerekiyor. Yani, e, tabii ki YouTube üzerinden para kazanmak çok kolay değil. Biraz uğraşmak gerekiyor. Ne kadar çok uğraşırsanız o kadar çok para kazanırsınız. O kadar çok seyirci kitlesine ulaş-, ulaşırsınız. Bundan dolayı biraz uğraşmak gerekiyor. Çünkü öteberi de görüyoruz. Sadece YouTube demek yani video yükleyip para kazanmak değildir. Bunların çok teferruatları var. Bundan dolayı kanalımdaki videolarda her ne şekilde olursa olsun, ben hangi durum söz konusu olursa olsun izleyicilerime Instagram yoluyla bana ulaşabileceğinizi ve bu ana kadar da birçok kişinin gerek kanal çalınması, gerek AdSense, gerekse diğer konularda yardımım olmuştur.
E, bundan dolayı e, hiç çekinmeden farklı konular olsa bile videonun altına yorum yaparak benden yardım isteyebilirsiniz. Seve seve sizlere yardımcı olurum. Hatta araştırıp sizlere yardımcı olurum. Gerekirse e, bazı arkadaşlar bana güvenip kendi e, bilgilerini verip ben gerek kanal kurtarma gerek AdSense'lerini kendim e, ayarladıktan sonra kanallarını tekrardan eski haline getirmişimdir. Bundan dolayı herhangi bir sorun olacağını sanmıyorum ben kendi açımdan. E, şu anda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Eğer e, bu yasalar gerçekleştikten sonraki zamanlarda daha teferruatlı bir e, video çekmeyi düşünmüyorum ama e, konunun altındaki sorularda bununla ilgili, yani yorumlarda bununla ilgili sizlere bahsedeceğim. Oradan takip edebilirsiniz. Şu anda anlatacaklarımız bu kadar. Dediğimiz gibi güzel bir haber, hepimize hayırlı olsun diyorum.